Harput Musikisi'nin usta sesi Paşa Demirbağ ölümünün beşinci yıl dönümünde mezarı başında anıldı.
Harput müziğinin duayenlerinden Paşa Demirbağ, vefatının beşinci yıl dönümünde dualarla anıldı.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Elazığ Belediyesi ve Elazığ Musiki Cemiyetlerinin ortaklaşa düzenlediği anma programına Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, Elazığ Folklor Turizm Derneği Başkanı Ziyaettin Akgüneş, Elazığ Musiki Konservatuvar Derneği Başkanı Hakan Çağlar, Harput Mahalle Muhtarı Zülküf Demirpolat, sanatçılar ve yakınları katıldı.
Paşa Demirbağ, Elazığ'ımızın Harput musikisine çok büyük katkıları ve faydaları olan bir insandır. Kendisini ölümü döneminde rahmet ve saygıyla anıyorum.
Paşa Demirbağ e, Elazığ Harput musikisine, Harput kültürüne çok büyük emekler olan bir şahsiyet, büyük bir üstad. Gerçekten biz ondan feyiz alarak Harput musikisini öğrendik. E, bizim hocamız sayılır. Tabii ki hocamızdı da. Ben buradan tekrar e, bir sefer daha e, rahmet diliyorum.
Elazığ Belediyesi olarak ve Elazığ'ımızın kültürüne, sanatına hizmet etmiş bu insanlarımıza bir vefa gösterebilmek adına ve Elazığ'ımızın kültür sanatına bütün her türlü katkıda bulunan musiki dernekleri başkanlarımız ve yöneticilerimizle tekrar rahmetli Paşa Demirbağ, Elazığ'ımızın müziğine, Harput'un müziğine kıymet katan değerli üstada Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz.
Harput Mezarlığı'nda gerçekleştirilen anma töreni Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı, ardından dualar edildi.